Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Bugün sizlere güzel bir iple geldim arkadaşlar. Güzel bir model yapacağız. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz on ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. on artı on diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası bir model. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi ilmek e, attım arkadaşlar. Bir e, başlangıç, bir bitiş için bir ilmek, iki ilmek de ara modeli koyacağım bitişe. O yüzden dört ilmek daha ekliyorum. Sizler de on ve katları artı dört ilmek ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düğüm atıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ellerim arkadaşlar makinede çalıştığım için e, yağdan dolayı bu şekilde e, gitmiyor arkadaşlar. Sabunla da ilaçla da yıkadığım zaman bu şekilde tırnak, yani şöyle, kusura bakmayın yani verdiğim görüntüden dolayı. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir sıra ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzünde modelimi koymaya geçiyorum. Başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizi uygulayalım. Önce ara modeli yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir tane artırma yapıyorum. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Burası ara modelimiz olacak. Sonrasında bir ters, iki, üç. üç ilmek ters ördüm. Buradan iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Şöyle çaprazlı. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum ve düz olarak e, ördüm bir ilmek. Sonrasında bir artırdım ve bir düz örüyorum. Bakın. İpim benden yana, bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir artırdım. Buraya şimdi ara modeli yapacağız. İki ilmeği beraber düz olarak ördüm. İpim benden yana, bir ters, iki, üç ilmek ters. Buradan iki ilmeği yer değiştiriyorum arkadaşlar yine. Burası ikinci modelimiz. Bir düz, bir artırdım, bir düz. İpim benden yana aldım. Bir ters, iki, üç ilmek ters. Burada e, bir artırıyorum. Ara modeli uygulayacağım yine bitiş için. İki ilmeği beraber ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Birinci sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak e, terslerimi ters, düzlerimi düz olacak şekilde örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ee, burada şimdi arkadaşlar bir tane artırmıştım. Şimdi iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum ve sonra artırma yapıyorum. bir, iki, üç ilmek ters, bir düz. Bakın bir düz, bir artırdım. bir, iki ilmek düz, üç ilmek ters. Burada bir önceki sırada artırmıştım. Şimdi artırdığım ilmekle yanındaki ilmeği ikisini beraber düz örüyorum ve bir artırma yapıyorum. iki ilmek, üç ilmek ters, Bir düz, bir artırdım, bir, iki ilmek düz. Tekrardan üç ilmek ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, pardon, bir artırdım. Bu iki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. üç ilmek ters. Bakın. Bir düz, bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. bir, iki, üç ters, bir artırdım. iki ilmeği beraber düz ördüm. iki, üç ilmek ters, bir düz, bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz, üç ilmek ters, bir artırıyorum. iki ilmeği beraber düz ördüm. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters sırasına kadar ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle görünmeye başladı.
Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz, bir artırdım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. üç ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım. iki, üç ilmek ters, bir düz, bir artırdım. bir, iki, üç, dört ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bakın aldım. Burada bir tane ters. Pardon arkadaşlar, şöyle ön yüzüne geliyorum. Burada bir tane iki ilmeği beraber ördük. Sonra bir tane arttırdığımız ilmek şu. Ee, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. İki ilmek ters ördüm. Aldığım ilmekle yanındaki ilmeği ters aldım. bir, iki, üç ilmek düz. Yani gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüp geliyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir artırdım. iki ilmeği beraber düz ördüm. üç ilmek ters. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, dört ilmek düz. Buradan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. üç ilmek ters, bir artırdım. üç ilmeğimi beraber ördüm. üç ters, bir, iki, üç, dört, dört düz ördüm. iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. üç ilmek ters, bir artırdım. iki ilmeği beraber düz ördüm. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim.
iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki, üç, dört, beş ilmek ters, üç ilmek düz. Yani şöyle arkadaşlar, tersleri ters, düzleri düz. Aldığımız ilmekler de ters. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği beraber düz örüyoruz. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. bir, iki, üç düz. Bakın. Buradan iki ilmeği yer değiştiriyorum yine. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Sağa doğru kesim yapmış oluyoruz. üç ilmek ters. Bir artır, pardon, önce örüyorum ikisini beraber, sonra bir artırdım. üç ilmek ters, üç düz, iki ilmeği beraber yer değiştiriyoruz. bir, iki, üç ters. Buradan iki ilmeğimi beraber düz ördüm. Bir artırdım, bir düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve terslerimi ters, düzlerimi düz örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Buradan bir artırdım. iki ilmeğimi beraber düz ördüm. bir, iki, üç ilmek ters, bir, iki düz. Bakın burada kalan iki düzümü yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz örüyorum. üç ters, bir artırdım, iki ilmeği beraber düz ördüm. iki ters, üç ters, bir düz, iki düz. iki ilmeği yer değiştiriyorum. Beraber düz olarak ördüm. üç ters, bir artırdım. iki ilmeği beraber düz ördüm. Şöyle kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüp geleceğim arkadaşlar.
Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeği beraber düz örüyoruz. Sonrasında bir artırdım. üç ters, bir düz. Bakın arkadaşlar, burada yine kalan iki düzümü ikisini yer değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Burada şimdi iki tane ilmeğim kaldı. üç ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım. üç ters, bir düz, iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Ve gerisini gördüğüm gibi terslerimi ters, ara modelimi de aynı şekilde uyguluyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada modelimizi bir modeli tamamladık. Arka yüzünü de örelim. Arka yüzünü ördükten sonra modelimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da sizlere anlatacağım. Sonrasında modelimi göstereceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, bakın bir modeli tamamlamış olduk. Çok güzel bir model, çok hoş duran bir model. Ara modelimiz de muhteşem oldu bakın. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu başa alıp ikinci modelimizin geçişini şu ilk sırada yaptığımız gibi, şurada bakın. Bu ilk sırada yaptığımız gibi buradan devam ediyoruz. Videoyu başa alıp tekrardan bu sıradan itibaren devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın daha önce çalışma yapmıştım şöyle. Bakın şişim küçük olduğu için şöyle çıkmasın diye büzük duruyor arkadaşlar ama şöyle bakın. Çok güzel, hoş duran bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.